Bursa'da saplantılı erkek solist Nurcan İnan'ı kızının gözü önünde katletmişti. Hakim karşısına çıktı, pişmanım dedi. Aileye başsağlığı diledi. O cani bu sözlerin ardından bir de ceza indirimi aldı. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası iyi hal gerekçesiyle müebbet hapse çevrildi.
Neden yaptın?
Kızının gözü önünde 41 yaşındaki solist Nurcan İnan'ı katletmişti. Mahkemede pişmanım diyen caninin cezası takdir indirimiyle müebbet hapse çevrildi. Bursa'da saplantılı erkek eğlence mekanında şarkıcılık yapan 41 yaşındaki kadının bir türlü peşini bırakmıyordu. O gün yanında kızı varken evinin önünde yolunu kesti. Saldırgan silahlıydı. Nurcan İnan'ı kızının gözü önünde vurdu.
Gidiyor adam. Ölme diyor, kaçıyor.
O cani aylar sonra ilk kez hakim karşısına çıktı. Savunmasında tartıştık. Nasıl oldu bilmiyorum. Bir anda patlayan silahımla onu istemeyerek vurmuşum dedi. Felaketi yaşattığı genç kızın gözüne baka baka pişmanım dedi. Rahmetlinin ailesinden çok özür dilerim, başsağlığı diliyorum sözleriyle de pes dedirtti. O sözler kadar mahkeme heyetinin kararı da tepki çekti. Ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum edilen katilin cezası pişmanlığını ifade ettiği için takdir indirimiyle müebbet hapse çevrildi.